Efendim hoş geldiniz. TGRT Haber ekranlarında haber maratonu şimdi dünyada bugün kuşağıyla tüm hızıyla devam ediyor. Son 24 saate dair dünyanın çeşitli noktalarındaki gelişmeleri ekranlarınıza taşımak üzere yine karşınızdayız. Önce başlıklar, ardından teferruatlarla haber yolculuğumuz başlayacak. Evet, önemli dört gelişmenin öne çıktığına bugün tanıklık ediyoruz. Türkiye karşıtı ittifak. Nerede? Doğu Akdeniz'de. Bir gaz formu oluşturuldu. O formda hangi ülkeler var? Hangi ülkeler mutabakatın altına imza attı? Hangi ülkeler gözlemci olmak istiyor? Bu paktın oluşan bu bloğun Türkiye açısından yansımaları nasıl olacak? Çok çarpıcı detaylarıyla biraz sonra ekranlarınıza getireceğim. Macron, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda video konferans yöntemiyle yaptığı açıklamada online olarak Türkiye'ye diyalog çağrısı yaptı, konuşalım dedi. Ama Libya ve Suriye meselelerinde de ve tabii ki Doğu Akdeniz Türkiye'yi suçlamaya devam etti. Macron'la ilgili detayları da biraz sonra anlamaya çalışacağız. Dünya Sağlık Örgütü aşılara mesafeli. Dünya Sağlık Örgütü'nün her zaman dediğim gibi bir dediği diğer bir dediğine uymamakla birlikte aşı meselesine de yine peş peşe mesafeli açıklamalar yapmaya devam ediyor. Dün de söylediler 200 aşı var. İşte test aşamasında bazıları bazı aşamaları geçti, bazıları hala devam ediyor çalışmalarına. Diyor ki Dünya Sağlık Örgütü aşılarla ilgili şayet eğer bizim istediğimiz standartlarda olmazsa onaylamayacağız diyor. Şimdi onaylanmayı bekleyen aşılar var ki bunlardan biri Sputnik V aşısı, Rus yapımı. Şimdi Putin de aşıyla ilgili çok enteresan bir laf etti, bir cümle kurdu, bir teklifte bulundu. Neydi o teklif biraz sonra anlatacağım ve Dünya Sağlık Örgütü'nün neden aşılara bu kadar mesafeli olduğunu da anlamaya gayret edeceğiz. Nitekim dünyanın gözü kulağı da bu aşıların bir an evvel piyasaya sürülmesi. Trump Çin'i topa tuttu, iç siyasete oynamaya devam ediyor Trump tabii ki doğal olarak. Çünkü seçimler var, yaklaşıyor artık adım adım. Joe Biden'la da arasında fark olduğu bilinmekte. Biden önde. Şimdi Trump bu farkı kapamak ve yeniden başkan seçilmek istiyor. Bir an evvel Covid aşısı bulunsun, hemen bir şekilde vatandaşlara verelim şu aşıyı da ben buradan hani bir puan kazanayımın derdinde Trump. Bir yandan da Çin'i hedef aldı bu konuda. Hangi konuda diye sorarsanız Covid-19 konusunda tabii ki. Peki Trump salgınla ilgili Çin'e hangi suçlamaları yöneltti? Biraz sonra ekranlarınıza getirmeye çalışacağız ve birlikte bunu anlamaya çalışacağız olup bitenleri. Şimdi ilk durağa gidelim. Macron'dan bahsetmiştim. Doğu Akdeniz meselesinde Türkiye karşıtı politikalar noktasında birinci sıradaydı Macron. Öncüydü. Çok sert söylemlerde bulundu Türkiye'ye yönelik.
Diplomatik dili sertti, üstenciydi, tehditkardı. En nihayetinde askeri varlıklarını da Doğu Akdeniz'e peyderpey göstermeye başladı. İşte Yunanistan'ın yanında tavır aldı. Türkiye'nin bir şekilde Doğu Akdeniz'deki enerji arama faaliyetleri durdurması noktasında baskılamalarda bulundu. Şimdi Birleşmiş Milletler toplantısında dedi ki konuşalım dedi genel kurulda. Türkiye ile diyaloğa hazırız. Biz Türkiye'yi önemsiyoruz. Türkiye önemli bir ülke. Konuşmaya da hazırız dedi. Şimdi bunu neden söyledi? Pek tabii ki Türkiye'nin Oruç Reis gemisini kıyıya çekmesi, bu arada Yunanistan'da dün itibariyle diyalogların kurulması ve aynı zamanda daha doğrusu siyasi anlamda da bir diyaloğun kurulacak olması ve beri taraftan bugün az önce NATO bir açıklama yaptı, Stoltenberg Genel Sekreter. Türkiye ile Yunan askeri yetkililer birçok konuda anlaştılar, önemli bir yol kat ettik dedi. Bu da önemli bir gelişmeydi. Şimdi bunlar olunca bir anda Macron konuşalım diyor. Peki teferruatlarında neler söylüyor? Türkiye'yi hangi konuda yine sert bir şekilde göndermelerde bulunuyor Türkiye'yi izliyoruz.
Türkiye'ye saygı duyuyoruz ve diyaloğa hazırız. Açıklama Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'dan geldi. Macron, Birleşmiş Milletler 75. Genel Kurulu'na video mesajla katıldı. Doğu Akdeniz hakkında konuştu. Türkiye'ye saygı duyduklarını ve diyaloğa hazır olduklarını belirtti.
Türkiye'ye saygı duyuyoruz ve diyaloğa hazırız. Türkiye'den Avrupa'nın egemenliğine ve uluslararası hukuka saygı göstermesini, Libya ve Suriye'deki eylemlerini açıklığa kavuşturmasını bekliyoruz.
Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın telefon görüşmesi de Fransız basınında geniş yer buldu. Le Figaro gazetesi telefon görüşmesini okuyucularına Erdoğan Macron'u yapıcı tutum benimsemeye çağırıyor başlığıyla duyurdu. France Info görüşmenin iki liderin arasındaki karşılıklı sert açıklamaların ardından bir yatışma olarak değerlendirdi.
Evet, Macron'un bu yaklaşımı tabii ki önemli. Diplomatik anlamda bir yumuşama söz konusu. Zaten Türkiye kanadından Cumhurbaşkanı Erdoğan da diyaloğa hazırız. Diyalog çağrısının benzerini o da yapmıştı. Şimdi evet, diplomatik boyutuyla konuşalım, edelim, anlaşalım falan dense de işin saha tarafı da hala hareketlenmeler devam ediyor. Türkiye'ye yönelik ataklar var. Şimdi bir forum oluşturuluyor Doğu Akdeniz'de. Onun ilk adımı atıldı, o forum resmileştirildi, imzalar atıldı.
Bu gaz formunun nihai hedefi Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki faaliyetlerinin önünü kesmek. Hem enerji arama faaliyetleri, enerjiyi bulduğunda onu çıkarması ve onu pazarlamasını engellemeye yönelik daha uzun vadede geleceğe yönelik bir takım adımlar bunlar. Şimdi 6 ülkeden bahsediyoruz. 6 ülke bir araya geliyor, böyle bir gaz formu oluşturuyor. Kimler? Mısır, İsrail, Yunanistan, Güney Kıbrıs, İtalya, Ürdün. Bu ülkeler bu söz konusu konsorsiyumun altına imzayı attığı, yani gaz formunun oluşmasında en etkili 6 aktör. Bu aktörün bir araya gelmesiyle bu forum oluştu. Şimdi Amerika diyor ki beni de alın ama gözlemci olarak. Avrupa Birliği de beni gözlemci olarak alın diyor. Ben de yer alacağım, gözlemci olarak yer almak istiyorum diyor. İki önemli güç tabii ki bu Avrupa Birliği ve Amerika. Ama burada kilit bir ülke var. İsrail. Bakınız, İsrail Doğu Akdeniz'deki dengelerin en belirgin aktörlerinden bir tanesidir. Hatta şöyle desek hiç abartı olmaz. Jeostratejik olarak Doğu Akdeniz'deki dengeler İsrail'in atacağı adımlarla bir anda değişebilir. Şimdi İsrail burada bu gaz formunun içinde yer alıyor. İtalya ile birlikte Güney Kıbrıs, Ürdün ve Yunanistan. Şimdi bu gaz formunun Birleşmiş Milletler nezdinde bir bağlayıcılığı var mıdır uluslararası hukuk anlamında? Çok büyük bir bağlayıcılığı yok ama bir resmiyet kazandığını görmekteyiz. Şimdi kendi aralarında bir pazar oluşturma, gazın aranması konusunda bir konsorsiyum oluşturma, ittifak yapma, bu gazların yine çıkarılıp pazarlanması konusundaki işbirlikleri, bunların hepsi aslında Türkiye'nin uluslararası hukuktan gelen hakları doğrultusunda aramak istediği enerji kaynaklarının önüne geçmek. Şimdi buradaki dediğim gibi belirleyici aktör çok önemli, İsrail'dir. Şimdi Türkiye ne yapar? Türkiye Fransa ile görüşüyor, Yunanistan'la görüşüyor. İsrail'le de görüştüğü kapalı kapılar ardında. Belki görüşmeler devam edecek. Belki İsrail'le farklı bir noktada anlaşılacak. Mısır'la da anlaşmaların devam ettiğini, daha doğrusu anlaşmaya çalışıldığı, görüşmelerin devam ettiği bilinmekte. Bilmiyoruz, orada da bir mesafe kat edilebilir ama şu tabloda sakın öyle öfkelenmeye, duygusallaşmayın. Çünkü yani uluslararası ilişkiler böyle bir şey. Herkes kendi çıkarını düşünüyor, kendi menfaatini düşünüyor. Herkes nüfuzunu arttırmak istiyor. Herkes enerji anlamında elindeki kartları güçlendirmek istiyor. Ve pek tabii ki kimse Türkiye'nin bu bölgede bu anlamda bir süper güç olmasını kesinlikle istemez. Ve bunu engellemek için de ne yapmaları gerekiyorsa yaparlar ama aslında ana hedefin, ana temanın şu olduğunu görmeniz lazım. Ana tema enerji. Bütün mesele enerji, para.
O paraya ulaşmak, o enerjiyi elde etmenin savaşıdır bu. Yani bunu böyle görmek gerekiyor ve bu savaş devam da edecek. Bakınız bugün bu forum kuruldu ya ama yarın çok başka <laughs> şeyler olacak. Başka başka bloklar görebilirsiniz. Başka başka efendim ittifaklar görebilirsiniz. Her an her şey değişebilir ama şu anki tabloda olup bitenleri böyle görmek lazım. Bunların da olası olduğunu kabul etmek lazım. Dünya kocaman bir ev, bir gezegen ve bu gezegende de ülkeler var ve bu birçok da güçlü ülkeler de var. Şimdi herkes bu pastadan olabildiğince en büyük dilimi almanın derdinde. Türkiye'de kendi stratejisini ve kendi adımlarını kuşkusuz ki atmaya devam edecek ve kendi politikalarını uygulamaya devam edecek. Kendi haklarını, enerji haklarını da gasp edilmesine tabii ki izin vermeyecek ama bir taraftan bu enerjinin de paylaşılması da bir gerçek, oturulacak ve <laughs> anlaşılacak ve bu ganimet bir şekilde bölüşülecek. Yani uluslararası ilişkiler dediğimiz şey böyle bir şey. Şimdi Kafkas 2020 tatbikatına götüreyim sizi. Tatbikatta füzeler denendi. Bir takım görüntüler var. Bir görelim. Şimdi Rus ordusu Karadeniz ve Hazar Denizi'nde dev bir tatbikat başlatmıştı. Kafkas 2020 tatbikatıyla dünyanın gözü Karadeniz'e çevrilirken askeri tatbikatta hareketli anlar yaşandı. O tatbikata Rusya başta olmak üzere Ermenistan, Belarus, Çin, Myanmar, Pakistan ve İran askerleri katıldı. Rusya'nın Astrahan bölgesindeki tatbikatın ilk etabında S-300 hava savunma sistemleri, ikinci kısmındaysa S-400'ün Buk M2 ve Pantsir S hava savunma sistemleri fırlatıldı ve bunlar denendi. Tatbikatın diğer bir başka ayağındaysa Karadeniz'de gerçekleşmişti. Rus donanmasındaki Ivanovets ve R-60 gemilerinden Moskit tipi seyir füzeleri fırlatıldı. Ve bu füzeler de aynı zamanda şaşırtılan hedefleri imha ettiği açıklanıyor ve füzelerin de hedeflerini başarıyla vurduğu belirtiliyor. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'ne gidiyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün aşı meselesindeki açıklamaları durdurak demeden sürmekte. Aşılara mesafeli davranıyor Dünya Sağlık Örgütü. Diyor ki bir kere o standartlara uymazsa ben kesinlikle onaylamam diyor. Peki detaylarında neler aktarmışlar bir bakalım. Şimdi dünya tabii çare arayışına girdi. Gözler bir kez daha Cenevre'de Dünya Sağlık Örgütü gündeme oturan açıklamayı yaptı. Bu kez kameraların karşısındaki isim sözcü Margaret Harris'tı.
Government
Küresel aşı programı COVAX'e ilişkin konuştu.
More than 2 million people were tested days following the flu.
156 ülkenin katıldığı COVAX, Çin, Rusya ve ABD'nin katılmadığını belirtiyor.
Large-scale testing is still.
Şimdi bu önemli bir aslında organizasyon COVAX. Yani buna Çin, Rusya ve ABD'nin katılmaması çok ciddi bir sorun. Aşı konusunda en iddialı ülkeler bunlar. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü diyor ki gelin diyor bu tabanda birleşelim, COVAX tabanında birleşelim. En azından dünyada 156 ülkede bu aşıya ulaşabilsin. Bunu bir ranta çevirmeyin. Bunu bir efendim sektörel bir Kar güderek yapmayın diyor. Fakat Çin, ABD ve Rusya buna yanaşmıyor. Margaret Harris aynı zamanda Covid-19 aşısı konusunda endişelerinin olduğuna dikkat çekiyor. Aşıların güvenli olduğunu kanıtlanana kadar, aşıların güvenli olduğu kanıtlanana kadar onaylanmayacağını söylüyor. Pandemiye karşı da bu tutumlarını sürdürüyorlar. Ya Dünya Sağlık Örgütü diyor ki benim belirlediğim ve bilimsel anlamda evrensel nitelikte belirlenen kriterler var. Bu kriterlere uymayan hiçbir aşıyı ben kabul etmeyeceğim. Hangi ülkeye ait olursa olsun. Bir de COVAX konusunda da gelin birleşelim ve bu üç ülke Çin, ABD ve Rusya da bu konsorsiyumun içinde yer alsın ve bu aşı bütün insanlığa ulaşsın. Putin de diyor ki isterseniz diyor Rusya Devlet Başkanı biz Sputnik V'yi biliyorsunuz diyor bulduk Covid aşısını. İstiyorsanız bunu bedavaya <laughs> dağıtabiliriz. Bu minvalde açıklamaları da olmuştu Putin'in. Şimdi evet, aşı bulunana kadar hayatın tam manasıyla dünyada normale dönmesi imkansız. Hiç kimse bunu beklemesin. Bunu beklemek bir hayaldir. Aşı bulunacak ama aşı bulunduktan sonra da hayat öyle bir anda normale dönmeyecek. Bilim insanları bunu zaten defaatle söylüyorlar. Aşı bulunsa dahi şu maske, mesafe, hijyen meseleleri hayatımıza bir süre daha kalacak. Şimdi oraya bir gelelim. Önce burası bir hallolsun da <laughs> orası gelir. Önce şu aşı bir bulunsun. Asıl sorun o. Değerli seyirciler, hayatın normalleşmesi mümkün değil demiştim ama mesela umre, hac meselelerinde bunlar önemli. Çok çok Müslümanları zor durumda bıraktı tabii ki. Üzdü de aynı zamanda. Bu ziyaretler gerçekleşemiyordu zira. Ama bakınız bu konuda bir takım yeni adımlar atıldı. Umre ziyaretlerinin gerçekleşmesine dair bir takım kararlar hayata geçiriliyor. Şimdi önlemler kapsamında 6 aydır Kabe-i Şerif'e ziyaretler durdurulmuştu malumunuz. Suudi Arabistan umre ziyaretlerini kademeli olarak 4 Ekim Pazar gününden itibaren başlatacağını duyurdu. Yani 4 Ekim Pazar gününden itibaren umre ziyaretleri başlayacak ama kademeli olarak başlayacak. Umre ziyaretlerinde 4 aşamalı planın uygulanacağı belirtildi. İlk aşamada Suudi Arabistan'da yaşayanlar umre ziyareti yapabilecekler ilk etapta. Günde yaklaşık 6.000 kişiye de izin verilecek ve daha sonra yurt dışından umre ziyaretleri için yine kademeli olarak başlatılacağı ve buna izin verileceği açıklanıyor. Şimdi gidelim Amerika Birleşik Devletleri'ne. Tüm bunların çıkış noktası ne? Hayatlarımız nasıl böyle alt üst oldu? Küresel müesses nizam nasıl sarsıldı? Neden dolayı? Covid-19'dan dolayı tabii ki. Ekonomiyi, dünyadaki birçok ülkenin ekonomileri çok sarsıldı. Hele hele gelişmiş ülkeler. Peki bunun kaynağı nereden? Çin'den, değil mi? Covid-19 Çin'den dünyanın başına bela oldu. Wuhan'da çıktı ortaya, işte artık 156-160 60 ülkeye falan böyle yayıldı. Milyonlarca vaka var. 1 milyon işte ölümler var. Çok ciddi derece Amerika'da 200 bini geçti ölü sayısı. Şimdi Trump Çin'i direkt hedef aldı. Çin'in bu şey konusunda, virüs konusunda suçlu olduğunu ve bir takım bu hususta cezalandırılması gerektiğini söylüyor. Ama ben haberimi ekranlarınıza getirmeden önce şöyle bir anekdottan bahsetmek istiyorum. Yahu Çin'i suçluyor da Trump. Peki şimdi neden o dönem, yani Ocak ayında, Şubat ayında, hani Aralık ayında, her ne kadar Dünya Sağlık Örgütü suçluyorlar, çok net ifadeler, ibareler kullanmasa ülkeler sınırlarını kapayabilirdi. Buna Amerika'da dahil. Bütün dünyadaki ülkeler bir anda sınırlarını kapasaydı Çin'le bir süreyle, mesela bir aylığına örneğin diyelim ki belki de bu salgın bir pandemiye dönüşmeyecekti. Bilemiyorum. Ama bu soruların da sorulması ve bunların da cevabı alınması gerekiyor. Tek sabıkalı suçlu Çin göstererek hani bu işin içinden çıkılamaz. Bu meselede herkesin eğer bir kabahati varsa bunu açık açık ortaya koyması gerekir. Çünkü o dönemlerde biz eyvah bu bir pandemiye dönüşür mü acaba diye soruyorduk kendi kendimize. Hatta ben bunu ekranlarda sizinle paylaşıyordum. Çünkü sınırlar açıktı. Şimdi dolayısıyla biraz hani o Trump'ın da o çuvaldızı kendisine şöyle bir dokundurması lazım. Hatırlasın çünkü Nisan ayında ne diyordu Trump? Grip bu yahu diyordu. Geçer, merak etmeyin. Böyle küçümsüyordu ama ne oldu? 200 bin üzerinde insanın hayatına mal oldu Amerika'da. Peki bakalım Çin'i Trump nasıl ve ne şekilde suçlamış? İzleyelim.
It is my profound honor to address the United Nations General Assembly.
ABD Başkanı Trump koronavirüs için bir kez daha Çin virüsü dedi.
The China virus, which has claimed countless lives in 188 countries.
Çin virüsü 188 ülkede sayısız cana mal oldu.
Birleşmiş Milletler 75.
My profound honor to address the United Nations General Assembly.
Genel Kurulu toplantısı bu yıl koronavirüs salgını nedeniyle sanal olarak başladı. Liderler toplantıya çektikleri videolarla katıldı. ABD Başkanı Trump konuşmasında koronavirüs salgınına değindi.
The China virus, which has claimed countless lives in 188 countries.
Çin virüsü 188 ülkede sayısız cana mal oldu. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2.
In the United States, we launched the most aggressive mobilization since the Second World War.
Dünya Savaşı'ndan sonra en agresif seferberliği başlattık.
Trump, Çin hükümetini virüsü dünyaya yaymakla suçladı.
In the earliest days of the virus, China locked down travel domestically while allowing flights to leave.
Bu pandemiyi dünyaya salan ülke olan Çin'i de sorumlu tutmalıyız. Virüsün ilk günlerinde Çin, ülke içi seyahati durdurdu.
China condemned my travel ban on their country, even as they canceled domestic flights and locked citizens in their homes.
Ancak Çin'den yapılan uçuşlara izin verdi.
Birleşmiş Milletler'in koronavirüsten Çin'i sorumlu tutmasını istedi.
The Chinese government and the World Health Organization, which is virtually controlled by China, falsely declared that there was no evidence of human-to-human transmission.
Çin hükümeti ve Dünya Sağlık Örgütü yanlış bir şekilde virüsün insana bulaştığına dair kanıt olmadığını söyledi. Sonra da belirti göstermeyen kişilerin virüsü yaymayacağını duyurdu.
Later, they falsely said people without symptoms would not spread the disease.
Birleşmiş Milletler bu eylemlerinden dolayı Çin'i sorumlu tutmalıdır.
The United Nations must hold China accountable for their actions.
Evet, Rusya'da Putin'li muhalifiydi Navalny. Malumunuz zehirlenmişti. İyi haberler geldi kendisinden. Hemen bakıyoruz. Muhalif siyasetçi Alexei Navalny, Kremlin karşıtı gösterileri organize eden isim. Çayına katılan zehir nedeniyle yoğun bakıma alınmıştı. Daha sonra Almanya'nın çağrısıyla hemen uçağa bindirildi ve Berlin'e getirildi. Berlin'de tedavi altına alındı. Oradaki doktorlar Navalny'nin zehirlendiğini doğruladı ve Novichok sinir gazıyla zehirlendiğini de dünyaya duyurdu. Şimdi Navalny bir süre daha yoğun bakımda kaldıktan sonra taburcu oldu ve işte görüyorsunuz taburcu oldu ve artık hayatına geri döndü.
Kremlin critic Alexei Navalny has been medically induced.
Hastaneden yapılan açıklamada Navalny'nin taburcu edilecek kadar iyi bir duruma geldiği de zaten kaydediliyor.
Responding to long-term effects are unclear. Navalny and Belarus Russian President Vladimir fell ill on a domestic flight in Russia last month.
Tedavisinin ardından da kendisi taburcu ediliyor. Bu durumdan işte artık ayağa kalktı, yeniden hayata döndü Alman doktorların sayesinde.
Navalny was poisoned with Novichok, the same Russian-designed nerve agent that the
Değerli seyirciler, Avustralya'ya gideceğiz. Hatırlayacaksınız, dün ekranlarınıza getirmiştim. Balinalar sıkışıp kalmışlardı. O sıkışıp kalan balinalardan 380'i öldü. Ve Avustralya'nın tarihinde böyle bir şey görülmemiş. Böyle bir rakam yok. Yani 380 balina kıyıya vurmamıştı. Yüzlerce balina sığ suda sıkıştı kaldı. İşte bu şekilde. O balinalardan 380'i bakın bu şekilde öldü. Görüntüler Avustralya'nın Tazmanya eyaletinden. Yüzlerce pilot balina etrafı kayalarla çevrili kumluk sığ suda mahsur kaldı. Balinaları kurtarmak için uzman ekiplerle Tazmanya polisi bölgeye gönderildi. Kıyıya vuran toplam balina sayısının 500'e yakın olduğu tahmin ediliyor. Bu durum ülke tarihinde en büyük toplu kıyıya vurma olayı olarak da kayıtlara geçti. Peki neden oluyor bunlar? Küresel ısınma mı, başka faktörler mi? Bunlar daha net ortaya çıkacaktır. Ama sayılar çok ürkütücü. Bakınız 500 balina bir şekilde kıyıya vuruyor. 380'i ölüyor. Çok çok ciddi rakamlar ve bunlar denizdeki ekolojik dengeyi de alt üst edecek bir durum. Bakalım nedenleri yakın bir zamanda ortaya çıkar. Bir tarikat lideri kendisinin Hazreti İsa olduğunu iddia ediyor. <laughs> Buna da inanıyor insanlar. Müritleri falan oluşuyor etrafında. En nihayetinde birileri diyor ki bir dakika dur, sen ne yapıyorsun? Sahtekar falan deyip hemen gözaltı başlıyor. Evet. Şimdi 59 yaşındaki Sergey Torop görüyorsunuz ekranlarda. Trafik polisiyken işini kaybediyor. Ardından bir uyanış yaşadığını iddia ediyor. 1991'de Son Ahit Kilisesi'ni kuruyor. Ücra köylerde yaşayan binlerce müridinin olduğu belirtilen tarikatın yabancı üyelerin olduğu da belirtiliyor. Şimdi tarikat üyeleri arasında herkesin vegan olması tabii zorunluymuş. Bu arada kendisini de Hazreti İsa'nın yeniden vücut bulmuş hali olarak tanımlıyormuş. Yani ben Hazreti İsa'yım diyor bu şahsiyet Sergey Torop. Öyle öyle mürit topluyor köylerde falan etrafında, kendi kurduğu kilisesinin etrafında müritlerini topluyor. En nihayetinde Güvenlik görevlileri geliyorlar, gel bakalım sen bir diyorlar. Baskınlar düzenliyorlar. Tabii baskınlarına bakınız. Kilisenin yanında yerleşkeler var. O yerleşkelerde neler bulunuyor onlar detayları daha sonra ortaya çıkar. Ama o müridi diye tanımlanan etrafındaki birkaç kişinin de gözaltına alındığı belirtiliyor. Yani inanılır gibi değil ya, bu insanlar bu çağda buna nasıl inanabiliyorlar? Yani nasıl bir akıl <laughs> tutulmasıdır? Sadece Rusya'da değil, inanın bana Türkiye'de de dünyanın her yerinde de ya bir tuhaflık var ya, böyle tiplere nasıl inanıyorsunuz ya? Yani hakikaten hayret edilecek bir durum. En nihayetinde işte gözaltına alındı. Bakalım ne olacak. Mumyalar binlerce yıldan öncesinden yani şimdiye kadar, bugünlere kadar gelmiştir, korunuyordur müzelerde zaten. Ama bakın onlara yeniden nasıl hayat veriliyor bir sanal ortamda. İzleyelim mi? Evet, uzmanlar 1980, daha doğrusu 1880'lerde düzeltiyorum. 1880'lerde Mısır'da keşfedilen bir mumya portresini inceledi. Mumyanın yüzü bilgisayar teknikleri kullanılarak yeniden yapılandırıldı. Uzmanlar bilgisayarda hazırlanan animasyonla portreyi karşılaştırdı. Portrenin gerçeği yansıtıp yansıtmadığı incelendi. Ve bakıldı ki hani oldukça bir senkronizasyon var, uyum var, uyum sağlayabiliyor. Yani bilgisayar ve bir şekilde onu birebir daha da yenileyerek bu arada başka bir yüze çevirebiliyor. Uzmanlar bilgisayarlı tomografi adını veriyorlar bu uygulamaya. Lahiti açmadan mumyanın kemik yapısını haritalandırıyorlar. Daha sonra da kafatasından yola çıkarak mumyanın yüzünü bakınız yeniden oluşturuyorlar. Şimdi bu gerçek yüzü. Bu mumyalanmış yüzü. Şimdi sağdaki gerçek, soldaki mumyalanmış. Bilgisayar tomografisi geliyor, üzerinde çalışıyor ve bu mumyanın gerçek yüzünün ne olduğunu bize gösteriyor. Bu mumyalanmış hali çünkü gerçek halini gösteriyor ve diyor ki bilim insanları bu mükemmel bir senkronizasyon var burada. Yani ciddi oranda bir başarının elde edildiği belirtiliyor. O suratın nasıl bir surat olduğunu ortaya çıkarmak adına önemli bir çalışma tabii ki. Şimdi değerli seyirciler, İzlanda'da 2. Dünya Savaşı sırasında düşen ABD'ye ait B-17 tipi bombardıman uçağının eriyen buzullar nedeniyle 76 yıl sonra enkazı gün yüzüne çıktı. İşte bakınız küresel sistemi ne hale getirdik. Bakınız işte bu iklim değişikliği, küresel ısınma, yani buzulları eritiyor. Ve eriyen buzullarda saklı 76 yıl önceki düşen bir uçağın enkazı ortaya çıkıyor. Yani gelin görün ki durumun vehametini. Burada iki tane önemli nokta var. Hem buzulların erimesi, bu çok korkutucu.
Ama ilginç olan da enkazın ortaya çıkması. Yani ABD'ye ait 76 yıl önce düşen 2. Dünya Savaşı'ndaki bu B-17 bombardıman uçağı ortaya çıkıyor. O uçak düştüğü zaman bu buzullara içinde 10 mürettebatı varmış bu arada. O 10 mürettebat da tabii hayatını kaybediyor 16 Eylül 1944'te. Noktalıyoruz burada. Yarın devam edeceğiz. Aynı saatte saat 17'de buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.